Merhabalar herkese, Capslock Podcast'a hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere her hafta girişimcileri ağırlıyoruz ve kolektif ağızdan sesleniyoruz size. Bu bölümde ise yanımızda Ercan Pilcioğlu var. Kendisi Wask'ın kurucusu. Hoş geldin abi.
Abi hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Yatırımınız hayırlı olsun.
Wask nasıl? Ha, eyvallah, tamam. Hayırlı olsun kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bu nazik davet için ben özellikle teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Yakından bildiğim, takip ettiğim çok samimi bir platform olarak biliyorum sizleri ve yakın zamanda
Eyvallah.
Teşekkürler.
aldığınız yatırım için bilhassa ben de sizleri
Ha.
Eyvallah, sağ ol.
çok çok tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin. Ne yapacaksınız abi ya? Ben Wask için çok heyecanlıyım çünkü bazı ürünler var. Diyoruz ya, evet bu global doğmuş bir ürün ve işte globalde iş yapabilir diyoruz.
Hı hı.
Bazı ürünler var. Evet globalde pazar payı alabilir ama Wask yani gerçekten global için doğmuş ve ortalığı da ağlatabilecek bir ürün. Ben
Peki bir eski ajans çalışanı olduğun için mi sana böyle geliyor yoksa hiç ajans geçmişin olmasa Wask için böyle düşünür müydün? Çünkü ben çok bağdaştırıyorum bizim geçmişle.
sanırım düşünürdüm. Ya tabii belki de, çünkü ben şeyi biliyorum. Facebook'un, Instagram'ın, X'in, Y'nin ana gelir kaleminin bizim ya kullanıcının ve kurumsalların verdiği reklam bütçeler, yani reklam verenlerin verdiği paralar olduğunu bildiğim için sen de bu tarafta optimize etmek ve yani bu pazara oynadığın için ve biliyoruz ki bunlar astronomik rakamlar.
Hı hı.
Herhalde yani bunu bilmeseydim düşünür müydüm? Evet, haklıymışsın. Belki <laughs> biz aramızda.
Sana döneceğiz abi biraz.
Ben bekliyorum sizleri.
<laughs> Tamam, çok pardon.
Evet abi. Siz tartışın, kapatalım.
<laughs> Çok pardon. Bunu bir soruya bağlamak zorunda olursam.
<laughs> Ben gireyim abi buradan.
<laughs> Gir abi.
Wask 2017'de temelleri atılmış.
Ve siz Wask mi diyorsunuz?
Ben Wask diyorum ama herkes
Aa, biz hep Wask
Biz
Wask diyor.
dedik.
Wask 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 diyoruz burada.
Benim dışımda herkes Wask diyor bu arada.
Adı ne peki abi?
<laughs> Abi Wask diyorum ben.
Adı Wask mi? Okey.
Tamam, bunu da biz bilelim.
Ama siz Wask diyebilirsiniz, problem yok. Hani ben alıştım ona.
Hı hı.
Hiçbir problem yok onda. Wask <laughs> 2017'de temelleri kurulmuş dijital reklam verenlerin dijital reklam yönetim süreçlerini kolaylaştıran, reklam hesaplarının tek bir yerden yönetimine olanak veren, Facebook, Instagram, Google gibi reklam mecralarıyla entegre olabilen bir SaaS
Aha.
Hı.
platformu.
<laughs> Burayı al, radyoda reklama ver abi.
<laughs> Ben devam ediyorum abi buradan kaptırıp.
<laughs> Hadi kaptır abi.
2017'de dediğim gibi temelleri kuruldu. İlk yola çıktığımızda bu işi yapmıyordu. Yine dijital pazarlama dikeyinde farklı bir modelle yola çıkmıştık ama tam olarak SaaS bir platform değildi.
Hı.
İçeride 8 farklı kategoride teknolojiyle alakalı online dijital danışmanlık alabileceğiniz bir platform idi.
Kimden danışmanlık alıyordum? Yine
İçerideki freelance dijital danışmanlardan danışmanlık alabiliyordunuz.
pazar yeri miydi aslında yani?
Pazar yeri gibi bir modeli vardı.
Ha.
Hızlı hızlı anlatacağım oraları.
İlk etapta yola çıktığımızda ve bir tohum yatırım aldığımızda Tarven Ventures'tan içeride bir hareketlilik olmaya başladı ama en çok dijital reklam yönetimi adı altında sorular gelmeye başladı.
Hmm.
Ve insanlar içeride benim reklamımı yönetir misiniz diye çok fazla istekte bulunmaya başladılar. Bize dedik ki içeride sadece dijital reklam yönetimi yapabilecek danışmanların olduğu bir platform haline getirelim bunu.
Aa, çok güzelmiş ya.
Ve evirdik onu.
Bayağı içerideki datadan, talepten.
Evet.
Hani güzel.
Sonra dijital reklam yönetimiyle alakalı epey bir firma gelmeye başladı ama inanılmaz trafik oldu. Telefon trafiği, mail trafiği. Dedik ki bu böyle olmaz. Hani bir çözüm bulmak lazım çünkü yetişemiyoruz. Ya içeriye çok fazla personel alacaksınız, o talebi karşılayacaksınız ya da farklı bir model olması gerekiyor.
Hmm. Tabii.
Baktık ki insanlar en çok neyden bize ulaşıyorlar? Reklam sonuçlarıyla alakalı. Benim reklamım ne oldu, ne kadar para harcadım ve buna benzer bir takım şeyler.
Hmm.
Dedi ki bu trafiği engellemek adına bir sistem kuralım. İçeride bir kullanıcı adı şifre, insanların reklam sonuçlarını anlık görebileceği bir mecra yapalım. Bir panel yapalım, bir dashboard.
Hmm.
Bunu yaptıktan sonra telefon trafiğimiz ve mail trafiğimiz biraz azaldı. Sonra dedik ki ya insanlar buradan sonuçlarını görüyorlar abi. Birçok farklı reklam kanallarından tek bir yerden sonuçlarını görüyorlar. Neden buradan da reklam yayınlayamıyorlar sorusundan hareketle Wask ortaya çıktı abi.
Hmm. Aa, çok güzelmiş bu arada ya. Çok hoşuma gitti. Oldukça fazla rakibi olan bir ürün aslına bakınca globalde. Büyük de rakipler var. Sizin de global hedefiniz var şu an, göz dikmişliğiniz var. Hatta şey var değil mi? Siz globalde şu an müşteriniz var.
Evet, doğru.
Ne kadardı, bana bilgi verebilir misin rakam?
64 farklı ülkeden ödeyen kullanıcılarımız var. 3000 üzerinde abonemiz var. Ve şu an 30.000 üzerinde de tekrarlayan gelirimiz var aylık.
30 bin dolar mı?
30.000 dolar, evet.
Güzel rakam.
Teşekkür <laughs> ederim, sağ olun. İnşallah darısı sizlerin başına.
Eyvallah. Evet, inşallah. Plan ne abi ya?
Şu an özellikle Avrupa ülkelerinde kullanıcı sayımız çok daha fazla. Amerika'da, Kanada'da, İngiltere'de, Fransa, Almanya sıralama böyle gidiyor.
Hı hı.
Bu ülkelerde çok fazla abonemiz ve kullanıcımız var.
Türkiye aslında listenin aşağısında değil mi?
Türkiye kullanıcı ülke listesi arasında 6. ve ya da 7.
Hı. Hı.
sırada gidiyor. Tabii bu çok çok normal. Türkiye'de dijital pazarlama kavramı yeni yeni oturmuş, yeni yeni insanların alıştığı ve oraya belli bir yatırım yapma ihtiyaçlarının yeni yeni doğduğu bir sektör haline geliyor ama Avrupa'da bu böyle değil. Çok daha bilinen, çok daha yatırım yapmaya müsait ve insanların pazarlama adına kullandıkları ilk araçlardan biri. Dolayısıyla oradan kullanıcılarımızın olması çok çoktan normal. Senin de dediğin gibi globalde rakiplerimiz var.
Bu rakiplerin her zaman önünde olabilmek adına farklı yaklaşımlarımız ve farklı adımlarımız var. En örnek olabilecek AdEspresso var. 2011 yılında kurulmuş ve 2015 yılında zannediyorum exit etmiş bir firma.
Hı.
Bunun yanı sıra İsrail menşeli Magix isimli bir farklı tool daha var. Ama onlarla kendimizi kıyasladığımızda farklı konularda önde olduğumuz birçok fazla husus var. Biz insanların içeride şunu yapmalarını sağlıyoruz özellikle. Tasarla, yayınla, yönet, optimize et. Yani sen içeriye kayıt olduktan sonra Facebook'ta, Instagram'da yayınlayacağın reklamın görselini hazırlaman gerekiyor.
Hı hı.
Bu görseli hazırlaman için ya bilgisayarındaki tasarım programlarını ya da online bazı araçları kullanman gerekiyor. Bizler de diyoruz ki kardeşim kullanma. Wask'in içerisinde bir reklam tasarım aracı var. Sen ister hazır şablonlardan isterse kendi araçlarından bu reklam tasarımını oluştur.
Hı.
Daha sonra istediğin platforma bu tasarımla beraber reklamını ver. Sonuçlarını tek bir yerden yönet. Memnun değil misin? Optimize et. Bırak Wask reklam sonuçlarını optimize etsin. Çünkü
Peki çok özür dileyerek.
estağfurullah.
Memnun değilim. Memnun olmadığımı ben mi anlıyorum? Yoksa Wask bana bir şekilde bak bu daha iyi olabilir ya da buna çok da iyi gelmemiş. Bunu istersen düzenleyelim mi diyor.
Hem Google tarafında hem de Facebook tarafında akıllı öneriler dediğimiz bazı alanlarımız var.
Evet. Ona gelmeyi çok istiyorum bu arada.
<laughs> Eyvallah. O akıllı önerilerle aslında siz de yapmanız gerektiğini bir oradan görebiliyorsunuz. Ama kendinize güvenmiyorsanız ve ne yapacağınızı tam olarak bilmiyorsanız işi Wask'e bırakabiliyorsunuz. Normalde profesyonel bir dijital pazarlama uzmanı bir reklamın sonuçlarını optimize edebilmek için, ki bu bana göre yani yazılı bir kural değil bu, uzmandan uzmana değişebilir. Tüm reklam platformlarının alt kırılımlarını çok iyi analiz etmesi gerekiyor. Sizler de aşinasınız bu konuya. Yani hangi yaş grubundan ben tıklama alıyorum, hangi mecradan tıklama alıyorum, hangi görselle, hangi lokasyondan tıklama alıyorum ve bunların hangisi dönüşüme varıyor. Yani bu dönüşümün bir sepete atma olayı da olabilir, bir sipariş de olabilir veyahut kurumsal bir hizmet veren firmaysanız bir iletişim formu da olabilir. Reklam harcıyorsun tamam ama sonucunda ne oluyor'nun cevabı burada çok çok önemli.
Hı.
Normalde bir dijital pazarlama uzmanı tüm alt kırılımlarını ayrı ayrı bunların izleyerek hangi platformdan, hangi yaş aralığından, hangi hedef kitleden verim almıyorsa onları kapatıp verim aldığı yere parayı harcamayı arzu eder. Wask ise ne yapıyor? Senin tüm reklam hesaplarını anlık olarak inceleyerek senin takip ettiğin dönüşüme istinaden verim alamadığın tüm mecraları değiştirerek verim aldığın kanallara parayı aktarıp senin verim aldığın kanallardan daha fazla verim almanı sağlıyor Wask kabaca.
Evet ve bunu yapay zeka ile yapıyor.
Bunu biz ya yapay zeka son zamanlarda çok çok kullanılan bir terim olduğu için ve söylendiğinde de altı boş hissiyatı yarattığı için biz akıllı Terimini daha çok kullanmayı tercih ediyoruz.
Hı. <laughs> Tamam, peki.
Rakiplere tekrar dönecek olursak Umut, dediğim gibi globalde rakiplerimiz var.
Hı.
Onların önünde olabilmek adına da bu akıllı hedef kitle konusunda reklam tasarım araçlarıyla ve sizlerin web siteleriyle entegre olabilmek için belli başlı eklentilerle onların önünde olduğumuz birçok fazla husus var.
Hı.
Bahsettiğim AdEspresso, bu arada AdEspresso'ya biraz negatif konuşabilirim herhalde, izlerler mi bilmiyorum ama da.
Yapıştır abi, hiç belli olmaz ama <laughs> sen yine de yapıştır.
<laughs> Pekala. Abi onlar exit ettikten sonra yazılımlarından bir revizyon yapmadılar.
Hı.
Kullanıcı kazanımına yönelik bir aksiyon da almadılar. Galiba exit'in verdiği rehavet mi demeli yoksa parayı sevmeleri mi demeli tam olarak bilmiyorum ama yakından takip ediyorum.
Hı hı.
Şöyle bir data var elimde benim. 2018, 2019 ve 2020 yıllarına baz aldığınızda AdEspresso fiyatları, AdEspresso gibi arama terimleri aylık 3000-4000 iken şimdi bunlar 700'lere 800'lere inmiş durumda ve bunun tam aksine AdEspresso alternatifleri, AdEspresso'dan ucuz ne bulabilirim, AdEspresso'dan iyi firmalar gibi arama terimleri de bilhassa daha da artmış durumda.
Aa, tabii. Tabii ki.
Bu bilgiden hareketle avantajlı olduğumuzu söyleyebilirim bu gibi konularda.
Hiç kuşkumuz yok abi. Zaten oradaki soru böyle aman da rakipler çok büyük globalde ne yapacaksından ziyade günün sonunda büyük bir deniz
Evet.
ve siz de kulaç atmaya, sonra bir yelkenli, ardından bir motorlu, akabinde kim bilir kaç metrekare yatlara biniyor olacaksınız bu denizin içinde.
Evet.
Ne yapıyordun daha önce? Wask'ten daha önce?
Ya ben çok uzun süre profesyonel bir iş hayatında geçtikten sonra bir takım belli başlı işler yaptıktan sonra bilgi işlem ve dijital pazarlama danışmanlığı uzun süre verdim. 7-8 yıl kadar.
Hı hı.
Dijital ajans tecrübelerim oldu. Firma açtım, kapattım. Daha sonra firmayı kapattıktan sonra uzun bir süre kurumsal firmalara dijital pazarlama danışmanlığı ve bilgi işlem danışmanlığı verdim. Orada bazı belli başlı problemler gördükten sonra dedik ki Wask'i yapalım. O maceramız da öyle başlıyor.
Tek başına başlıyorsun mu yok?
Tek başıma başlıyorum.
Diyor ki ben işte bir pazar yeri yapacağım. Dijital pazarlama ile ilgili ve kendin yazmıyorsun siteyi veya uygulamayı.
Hı. Kendim yazıyorum.
Ha sen bu harbi mi? Çok iyi.
Ya işte her şey var ufak ufak yani.
Hı hı.
Hani yazılım da biraz var, grafik tasarımda, reklam da var ama reklam dikeyinde biraz daha ilerlediğim için orada biraz daha fazla tecrübe var.
Ama konuşmalarda yaptık ettik başladık diyorsun ya, oradaki siz kim oluyor mesela?
İşte başladık derken ben kendimi kastediyorum <laughs>
Artık
Ha, okey.
aslında.
ha, aynen.
Hani
Wask olarak başladık.
Hı.
şimdi bir ekip olduğu için hep de çoğul konuştuğumuz için
Hı hı.
Tabii tabii alışkanlık oluyor.
oradan gelen bir alışkanlık biraz da.
Nerede peki insan dahil oluyor ekibe?
Yani ben başlatıyorum. Tohum yatırımı aldıktan sonra ekibi büyütmem gerekiyor. İçeriye bir takım arkadaşları, önce yazılımcı arkadaşları dahil ediyorum.
Ne kadar tohum yatırım aldınız?
1.2 milyon lira.
1.2 milyon lira değerleme üzerinden yatırım alıyoruz.
Helal olsun sana be.
Bravo.
Tutar söylüyor musun ne kadar aldığınızı?
Yok, orada bir tohum, çok ufak bir tohum yatırımımız var.
Ha. Tamam.
2020'nin Ağustos ayında ikinci bir yatırım turunu.
Ağustos'unda
Bravo, adam çalışmış dersine.
500 bin dolardı değil mi?
Tabii canım.
Hayır.
340 bin dolar mıydı?
<laughs> Orada
Patladım.
<laughs>
2020'nin Ağustos ayında 8 milyon lira değerleme ile 1.2 milyon lira yatırım alıyoruz. İlk tohum yatırımımız 1.2 milyon lira değerleme
Tamam, okey.
Değerleme yani.
üzerinden.
Hı hı.
İkinci aldığımız yatırım 1.2 milyon lira.
Lira.
Son aldığımız yatırım da 4 milyon dolar değerleme üzerinden 500 bin dolar.
Aynen. Çok güzel rakam. Tam böyle globalde bir şeyler denemeye başlamak için değil mi? Böyle güzel güzel girmek için oraya yani.
Hı hı.
Evet, bakalım biz de bu finansal kaynakla globaldeki operasyonları çok çok daha büyüteceğimize inanıyoruz. Ben devam edeyim mi abi? Sen soru soracaksın mı?
Yo et ya, ben normalde ben seni dinliyorum. Baktım bir yerde durduğunu fark edince aklımdaki soruları sıralamaya devam edeceğim.
<laughs> Peki. Tamam. Biz müşterinin bizi tokatlamasını çok seviyoruz. Yani bu şu demek. Hani Wask'i ilk etapta yapmaya çalıştık. İçeride bir şeyler var ama müşteri ne yapmamız gerektiğini söyledi. İçeriye giren insanlar bize bak bunu yapma şunu yap dedi ve biz müşteri ne diyorsa onu yapmaya çalıştık.
Hı.
Hani hep bu minvalde olaya yaklaştığımızda işlerin daha iyi gittiğini gördük.
Tabii.
Şu anda içerideki kullanıcıların yaptıkları davranışlara, mouse hareketlerine kadar, içeride nereye girdiklerine kadar, nerede problem yaşadıklarına kadar hepsi çok dikkatli izleyen ekip var içeride ve bunların gün aşırı izlenip raporlamaları yapılıyor, yazılımcılara aktarılıyor.
Hı.
Ve bu müşterilerden aldığımız geri bildirimlerle de bir yol haritası çizilmeye çalışıyor. Yani nereye gideceğimizin cevabını aslında bize müşteri burada veriyor. Müşteri bizim nereye gitmemizi istiyorsa biz de oraya gidiyoruz kabaca.
Şu an kaç kişi ekip?
Şu an 9 kişi. Yıl sonuna kadar bir 15-16 kişi olacak inşallah.
Hepsi Türkiye'de mi bunların veya yurt dışı operasyonu da buradan mı yürütülüyor?
Hepsi Türkiye'de.
Yurt dışında da zaten nasıl bir operasyon var?
Yurt
Sadece aslında müşteri kazanmak için reklam gibi bir şey mi?
dışında finansal operasyon var.
Hmm. Nasıl yani?
Orada bir şirketimiz var.
Hı hı.
Global bir ödeme altyapısı kullanabilmek adına orada bir şirket kurduk.
Hı hı.
Ve ödeme operasyonu oradan yapılıyor.
Hı.
Geri kalan diğer tüm operasyonlar buradan devam ediyor.
Hı hı.
Ama operasyonun bir kısmını da ilerleyen zamanda oraya taşımayı ben arzu ediyorum.
Nereye tam olarak?
Aklımda Miami var ama
<chuckles> Kendinle birlikte mi?
Gerçekten.
yani ben çok sık gider gelirim diye tahmin ediyorum ama orada bir ekibi mutlaka olsun ve oradaki ilişkileri kuvvetlendirsin istiyorum.
Neden Miami?
Ya oraya doğru bir taşınma söz konusu, diğerlerini de düşündüğünüzde orada farklı artık insanlar oraya doğru gidiyorlar.
Hı. Hı
Orada bir yapı oluşmaya başladı. Birçok arkadaşım da gittiler, tecrübe ettiler ve orayı öneriyorlar. Ben de bir orayı da görmek istiyorum açıkçası.
Güzelmiş, tamam, çok iyi. Peki şu an bu 500 bin dolar ile ya bunun ne kadarlık bir kısmı tabii sizin kullanıcı edinimi için harcayacağınız bir para bilmiyorum ama odaklanacağınız ülkeler, bölgeler var mı?
Şu an iyi giden ülkelere bilhassa odaklanmaya gayret gösteriyoruz.
Amerika, Kanada, İngiltere.
Evet, Amerika, Kanada, İngiltere, Fransa, Almanya, Arjantin'de çok son zamanlarda bir hareketlilik var.
Hı hı.
İspanya'da güzel gidiyor. İyi gittiğimiz yerlerde operasyonu daha fazla büyütme hedefimiz var.
Hı hı.
Çünkü orada iyi gidiyorsa belli ki orada ihtiyaç daha fazla ve oradaki ihtiyaca daha fazla yanıt verme ihtiyacı duyuyoruz biz de.
Aynen öyle. Şeyi merak ettim. Daha fazla kurumsal üye mi var? Yani yoksa bireysel olarak üyeler mi var? Hangisi daha çok para kazandırıyor? Kurumsal atıyorum 30 tane hesap yönetiyordur.
Hı hı.
Bireysel 1-2 tane yönetiyordur ama hangisinin rakamı daha çok bilemedim.
Bizde abonelik modelli 3 tane paketimiz var. Bu 3 paketten biriyle içeride abone olabiliyorsunuz ve paketler arası farklı özellikler ve hesap bağlama sınırları var.
Hı.
İlk etapta kayıt olduktan sonra ilk 15 gün yazılımı ücretsiz kullanabiliyorsunuz kayıt olduğunuz paketle.
Hı hı.
Eğer memnunsanız 16. günde kredi kartınızı kullanarak devam edebiliyorsunuz. Bu doğrultuda bizleri en çok kullanan e-ticaret firmaları ve e-ticaretin son zamanlardaki daha popüler olması, işte pandemi
Hı.
Hı hı.
gibi hususlarla zaten en çok reklam kullanan mecra e-ticaret firmalarıdır. Bu sebeple bizleri de en çok e-ticaret firmaları kullanıyor reklamla yönetimi hususunda. Sonrasında da kurumsal firmalar, sosyal medya hesaplarını büyütmeye çalışan bireysel kullanıcılar da var içeride.
Şu an Instagram'da biraz kıpırdamalar var ya. İşte eskiden feed'de bir video, bir de bir statik bir şey paylaşıyorduk.
Evet.
Bir de story'de vesaire. Şimdi bunun IGTV'si geliyor.
Hı hı.
Reels'i geliyor.
Hı hı.
Sanırım sizi alakadar eden sadece bu ikisi var. Bunlar eklendiğinde sizin için ne gibi değişiklikler söz konusu? Bence kesinlikle olumlu yönde bir şey ama içeriye yeni bir özellik eklemek, yazılımı geliştirmek veya işte zaten API'lardan da bir şey okuyordur.
Hı hı.
Ne gibi bir iş yükü oluyor size bu yeni eklenen, herhangi bir mecra yeni bir eklenen modelde?
Wask bir dijital pazarlama sahası ama günün sonunda bir yazılım firması. Dolayısıyla teknoloji firmalarının Facebook, Google özelinde bilhassa bu tarz güncellemeleri ve yeni özellikleri çok yakından takip edip hızlıca içeriye dahil etmek gerekiyor.
Tabii.
Bu sebeple yazılım ekibi daha fazla, sayısı daha fazla ve daha da fazla olması için çalışıyoruz son zamanda.
Hı.
Çok fazla bir iş yükü değil. Yani sistem hazır, altyapı hazır, API'ler çalışıyor zaten. Birkaç geliştirmeyle ve sonrasındaki testlerle hemen içeriye o özelliği de dahil edebiliyoruz ama son zamanlarda çok çok fazla hızlandı bu.
Hı.
Yani ben her gün takip etmeye çalışıyorum. Hem Facebook'un kendi kanalları aracılığıyla hem de bize düşen mailler aracılığıyla. Sonuçta bir partnerlik var onlarla aramızda. O maillerden de sıkı takip etmek zorundayız. Çok sıkı takip gerekiyor.
Herhangi bir iddianız var mı? İşte biz öyle bir optimize ederiz ki, öyle güzel yaparız ki senin verimin yüzde şu kadar artar falan gibi.
Hı hı. Ya bu iddiadan ziyade veriye dayalı bir husus.
Ha.
Yani içerideki kullanıcıların <laughs>
Ya da kanıtlı bir şeyiniz var mı tabii ki?
Yine güzel cevap. Hani kaos maos bir şey yapıyorduk.
<laughs> İstersen kaosu da çekerim.
<laughs>
Ver abi kaosu.
Abi küfür yok mu?
<laughs>
<laughs> Şaka.
Bu veriye dayalı bir şey. İçeride insanların aylık ne kadar harcadığı, ne kadar dönüşüm elde ettiği ve bir sonraki ay Wask'in o özelliklerini kullandığında neyin değiştiğiyle alakalı bir durum. Onları da yakından takip edip, bu tabii takip ettikten sonra insanlarla da irtibata geçtikten sonra veriye dayalı bir rakam ortaya konulabilir. Ama sen şunu söyleyebilirim. Sen bir reklam yayınladın sosyal medyada ve aynı anda Facebook'ta ve Instagram'da yayınlanıyor Caps Lock'un reklamları.
Hı hı.
Senin optimize etmek için ayıracağın zamanı Wask'i kullanarak yaparsan bu optimizasyon işlemini çok çok daha faydalı olur senin için. Sen bir iki saat harcayacaksın ve hata yapabilirsin.
Ya, zaman kazanıyorum aslında. Hı hı.
Datayı doğru okuyamıyor olabilirsin veyahut Excel'de bir bunu takip ediyorsan yanlış bir formül yapabilirsin. Neyin nereden geldiğini tam olarak anlamıyor olabilirsin ama Wask tam anlamıyla hatasız oralara bakıyor. Bakması gereken yerler var ve oralara bakıp o rakamsal işlemlerden hareketle senin için doğru olanı belirleyip yapıyor bunu. Hata payı çok çok az ve zamandan tasarruf ediyor. Ve aynı zamanda sen bilmiyorsan ne yapacağını, ki çoğu başlangıç seviyesindeki reklam veren nereden başlayacağını bilmez ve bu konuda çok çok büyük faydaları var.
Ya bence bu en önemli değerlerden biri bu arada. Yani insana zamanını hediye etmek, geri vermek.
Evet.
Instagram'ın diyorum, Caps Lock'un değerlerinden biri de bu. Sen zaten yani hepimizin en çok kullandığı uygulama, platform Instagram ve biz zaten günde Allah bilir kaç kere swipe'lıyoruz. Orada Caps Lock'un bir içeriğiyle karşılaşmak, görselliği ilgi çektiği için içeriğe takılı kalmak, bakmak ve tüketmek 15 saniyeni alıyor. Sen 15 saniyede bir bilgi almış oluyorsun.
Evet.
Ve swipe'lamaya devam ediyorsun. Yani ekstra bir platforma, bir yere tıklama, yukarı kaydırmaya gerek kalmadan zamanını kazanarak bilgi alıp devam ediyorsun. Yani aslında Capslock'un sunduğu değerlerden biri de bu.
Hı.
Haliyle çok değer verdiğimde benim ayrıca bir olay bu. Haliyle işte %30 daha çok tıklanırsından ziyade sen 2 saat daha fazla eşinle, çocuğunla veya işte arkadaşlarına vakit ayırabiliyorsun demek çok da önemliymiş.
Artı daha fazla tıklama ve dönüşüm alırsın.
Bir de bu vardı.
<laughs>
<laughs>
Tabii ama öncelikli olanlar tabii bunlar. Yani dijital pazarlamada bana izleyenler de hak verecektir mutlaka. Reklamı kimin gördüğü çok çok önemli.
Tabii.
Yani sen bir ayakkabı satıyorsan ve ben o ayakkabıyla ilgilenmiyorsam sen o parayı boşuna harcıyorsun. Şöyle bir örnekten hareketle anlatacak olursam, senin bir e-ticaret web siten varsa ve o web sitene günde 1000 kişi ziyaret ediyorsa ve 100 kişi sepetine ürün atıyor ama 80'e alışverişi yapıyorsa ve 20'si sepette ürün bırakıyorsa sen Wask'le şunu yapabiliyorsun. 80 tane alışveriş gerçekleştiren insan ve totalde diyelim bu 3000 tane insan alışveriş gerçekleştirdi. Onlar sizin müşteriniz ve en doğru hedef kitleniz değil mi?
Tabii.
Almışlar ürününüzü.
Tabii tabii.
Wask'le bu ürünü alan insanlara benzeyen insanları yaş grubu, lokasyon, ilgi alanı gibi konulardan hareketle onlara en çok benzeyeni bulup reklam verebiliyorsunuz. Ya da bunun tam aksine sepette ürün bırakan insanlar var değil mi? Alışverişini yapmadılar. Onlara bir remarketing reklamı yayınlayabiliyorsunuz. Bak sepette ürün bıraktın, sana da %10 indirim kodu veriyorum. Gel sepetini tamamla. Bu gibi işlemlerle dönüşüm oranlarınız çok çok fazla artıyor.
Tabii.
Ve başlangıç seviyesindeki insanlar ya da biraz reklamla haşır neşir olmuş insanlar bunları yapmakta çok çok zorluk çekiyorlar.
Hı hı.
Örneğin web site altyapınız bir WordPress olabilir veya Shopify olabilir. Bizim eklentilerimiz aracılığıyla birkaç tıklamayla Wask hesabınızı bağlıyorsunuz web sitelerinize ve ilgili tüm datadan hareketle bunları saniyeler içerisinde çok kolayca yapabiliyorsunuz. Deyip
Açmıyor muyuz e-ticaret?
Tertemiz.
pazarlamış olayım eklentilerimizi.
Yapmıyor muyuz lan rakibini? <laughs> Vallahi ağzına sağlık abi ya. Benim son bir sorum var aklıma gelen. Ben yakın vadedeki hedefi merak ediyorum yani. Ne olacak Wask? Direkt böyle yakın nokta atışı.
Koy iddialı bir şey.
Tek bir cümleyle dijital reklam yönetimi adı altında akla gelinebilecek ilk firmalardan biri olma arzusu içerisindeyim. Bunun için ne gerekiyorsa o değişebilir yolda. Farklı entegrasyonlar, farklı özellikler, yazılımın farklı bir akıllı optimizasyon özelliği ve bunun gibi şeyler. Şu an reklam tasarım aracı var. Yakında video tasarım aracı da gelecek içeriye. Sonuçta sadece grafik reklam yayınlamıyorsunuz. Video
Tabii ki.
Benim size verdiğim aylık paraya dahil mi bu tasarımlarda mesela?
reklamlarınız da oluyor. Şu an dahil ama ileride olmayacak. <laughs>
Öyle kanmadan yap, buraya gel.
Globalde reklam yönetimi adı altında akla gelinebilecek ilk firmalardan biri ya da ilki olma arzusu içerisindeyiz. Bunun için de ne gerekiyorsa yapacağız.
Çok iyiymiş abi. Vallahi ağzına sağlık. Bu kadar tane tane.
Çok akıcı, çok güzel konuştun. Sıkıcılığın için teşekkürler. Kıskandık abi.
<laughs> Sen kıskandık abi.
Eğer izleyenleri ve sizleri sıktıysam kusura bakmayın. Biraz
Yok, keşke herkes senin gibi
Hayır hayır. <laughs>
sakin bir yapım
konuşsa.
Kıskandık.
var.
Herkes senin gibi konuşsa abi.
Çok güzeldi.
Ton belli. Tane tane. O kadar güzel ki.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Var mı sorun yavrucuğum?
Ben yönetimsel kısımla ilgili aslında soru soracağım. Şimdi sen tek kişisin, ekip okey ama C-level düşündüğümüzde CEO'sun, CTO'sun, CMO'sun, CEO'sun. Bir sürü C'sin yani. Ve işte yatırım sürecinin bile ne kadar uzun sürdüğünden bahsettik ki biz kendi sürecimizde gerçekten diğer şeylere çok fazla odaklanamadık. Çünkü hep bir kafada meşguliyet oluyor. Sen şimdi tek başına bu kadar da büyük para yönetimi, bir sürü ülkedesin. Mental sağlığını nasıl koruyorsun? Fiziksel olarak ne yaşıyorsun yani? Nasıl bununla başa çıkıyorsun ve ne zaman değişecek sence bu?
Ya çok da sakin de bir herif ya, değil mi?
Veya CEO, evet çok ama arkandan konuştuk yüzüne de söyleyeyim. O kadar güzel ifade ediyorsun ki kendine.
Estağfurullah.
<laughs> Hitabet çok iyi dedin.
Ben böyle şiir gibi dinledim,
<laughs>
Evet.
bayıldım.
Estağfurullah.
Çok güzeldi. Bunları merak ediyorum abi. Çünkü aynaları muhtemelen çok yakında bizim de başımıza gelecek. Biz de buradan biraz tüyo alalım.
Aynen, mantıklı, güzel soru.
Estağfurullah. Naçizane hani şunları söyleyebilirim. Mental sağlığımı koruyamıyorum. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz. <laughs>
Fiziksel sağlığımı da belli bir noktaya kadar koruyamıyorum. Ama belli bir noktadan sonra alışkanlık haline geliyor insanda. Evliyim ben.
Hmm.
Eşim sağ olsun çok çok anlayış gösteriyor.
Aa, ne güzel.
Allah razı olsun ondan, selamlar.
Selam olsun.
Ben pazarları evde kendime zaman ayırmaya çalıştığımda zaman ayıramıyorum. Ya o alışkanlığı edinmişim. Diyorum ki ya benim ofisin bahçesini sulamam lazım.
Aa.
Yani gidiyorum orada bir şeyleri hani kurcalıyorum. Devamlı bir işle alakadar olmam gerekiyor. İşle alakadar olmadığımda biraz da kafa bozuluyor. O alışkanlık da insan o alışkanlığı da kazanınca işte finansalı, reklamı, ekibi vesaire bunlarla ilgilenmek artık bir zevk haline, acı bir zevk haline gelmiş oluyor.
Huzursuzlanıyorsun.
Dolayısıyla bundan vazgeçemiyorum. Denedim hani ben de biraz dinleneyim diye ama dinlenmek beni daha fazla yordu kabaca.
Aa.
Dolayısıyla sürekli bir koşturmacı içerisinde olmak, sürekli bir şeylerle boğuşmak, sürekli bir kriz çıkması ve o krizle baş edebilmek artık insanın karakteri haline geldikten sonra da işte bu sakinlik oluşuyor abi. Dünya patlasa <laughs> onu böyle
Bir ürperdik abi.
Abi ya keşke sormasaydım bu soruyu.
<laughs>
Benim artık uykularım kaçacak yani.
Biraz da iş modeliyle alakalı bir şey tabii. Yani ben abi gece insan yatağında alırsa eline telefonu ne yapar? Mesajlara bakar, Instagram'a girer. Ben içeride kaç kişi var ve kaç kişi ödeme ekranında ve ne yapıyorlar diye bakıyorum. Ya öyle bir şey yaptım, gözlerini büyüttün ama.
Ercan yapma, deli olursun.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Instagram'a bakar falan diye küçümsedi de biz Instagram'a bakıyoruz.
Abi öyle değil yani.
Bizim işimiz bu abi.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır öyle değil. Ya ben şunu demek istedim yani iş senin olmuyor, iş sen oluyorsun abi
Biliyorum, biliyorum.
Tabii ki canım ya, çok doğru.
orada.
Teşekkürler herkese dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Küçük duyurularımızı yapalım. Bizleri mutlaka Instagram'dan takip edin. Çünkü ana iletişim mecramız Instagram ve orada sıkça bahsettiğimiz gibi günlük güzel içerikler paylaşıp sizin bilgi ihtiyacınızı gidermeye çalışıyoruz. İkincisi ise bizi bireysel olarak desteklemek isterseniz de açıklama kısmında bir Patreon linki var. Mutlaka tıklayın, bir paketlere bakın.
Kurumsal desteklemek isteyenler nereye gideceğini biliyor artık.
Erdem'in DM'ine düşün lütfen. Ya da erdem@capslocknext.com. Ama yakında mail adresimiz bu olmayabilir.
Belki bu yayınlandığında bile değişebilir ama bilmiyorum.
Belki de. Her şey şimdi basit falan var. Çok uzun iş. Dostlar bir sonraki bölümde görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.